Merhaba sayın takipçilerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalımdan herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir tarifim var. Kahvaltıların baş tacı olacak. Yumurta sevmeyenlerin bile e, bu tariften sonra her gün yemek isteyeceği yumurtalı bir tarif. Buyurun dilerseniz sizleri bekletmeden hemen tarife geçelim. Yumurtaları haşlamak için uygun bir kabın içine alıp üzerine geçene kadar soğuk su koyuyorum. Çatlamaması için bir çay kaşığı tuz veya bir dilim limon koyabilirsiniz. Sanırım bu kısmını bilmeyen yoktur. Ben bu tarifi iki şekilde yapıyorum. Şimdi yapacağım sade biberli. Diğerine ilave olarak domates ve sarımsak ekliyorum. Onu da birazdan göstereceğim. İki tane sivri biber, bir tane kapya biberim var. İstediğiniz biber cinsini kullanabilirsiniz veya sade kapya biber ya da yeşil biber de kullanabilirsiniz. Kapya biber biraz daha lezzet kattığı için ben kullanıyorum. Biberlerin çekirdeklerini ve sap kısımlarını güzelce temizledikten sonra çok büyük olmayacak şekilde doğrayalım. Hatta sivri biberleri parmak uzunluğunda bile doğrayabilirsiniz. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Yumurta sevmeyen arkadaşlar ve çocuklar veya haşlanmış yumurta yiyemeyenler bir kere yedikten sonra mutlaka hep bu şekilde e, yemek isteyecek. Hem haşlanmış yumurta yiyorsun, protein alıyorsun, hem de yumurta değil de e, sanki farklı bir yemek yiyorsun gibi bir lezzet oluyor arkadaşlar. Deneyince bana hak vereceksiniz. E, dönüşlerinizi bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, yumurtalar haşlanırken biberleri doğradık. Yumurta sayısını evdeki kişi sayısına göre ayarlarsınız. Ben beş tane haşladım. Aynı yöntemle yapıp dediğim gibi kişiye göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tarifte kullanacağım yumurtalar tamamen pişmiş olması gerekiyor. Yani rafadan olmayacak. Yumurtanın büyüklüğüne göre kaynamaya başladıktan sonra altı buçuk yedi dakika kaynatıyorum ve e, güzel soyulması için soğuk suda beş dakika kadar bekletip daha sonra soyuyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar, yeri gelmişken hemen sizlere faydalı bir bilgiyi daha aktarmak istiyorum. E, yumurtanın haşlama suyunu soğuduktan sonra beslemesi için çiçeklerinize verebilirsiniz.
Soyduğum yumurtaları uzunlamasına olacak şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Bakın bu şekilde hepsini keselim. Sevgili izleyenlerim, bu videoda ilk defa karşılaştıysak ve kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak hepsi konumuna getirmeyi unutmayın lütfen. Tavayı ocağa koydum. İçine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Yağ biraz ısınınca biberleri ilave ediyorum. Çok az bir dakika kadar biberleri kavurup içine bir çimdik tuz serpiyorum. Daha sonra bir çay kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Biberleri çok fazla kavurmuyorum çünkü kaşar eriyene kadar pişmeye devam edeceği için bir iki dakika kavurmak yeterli olacaktır. Ortadan ikiye kestiğim yumurtaları biberlerin üzerine diziyorum. Bu arada ocağı orta ateşten kısığa aldım. Güzelce dizdiğim yumurtaların üzerine biraz karabiber, karabiber yumurtaya çok yakışır. Bir çimdik tuz ve bir çay kaşığı kadar kekik serpiyorum. En son üzerine rendelenmiş kaşar koyuyorum. Kaşarı koyduktan sonra tavanın kapağını kapatıp kaşarlar eriyene kadar kısık ateşte tutup e, ocaktan alıyorum. Bakın sevgili izleyenlerim, biberli, kaşarlı kahvaltılık yumurtamızın en son hali bu şekilde. Üzerine biraz da pul biber serperek yumurtamızı taçlandıralım. Soğumadan sıcak sıcak yemenizi tavsiye ediyorum. Soğuduktan sonra kaşarlar biraz sertleşeceği için e, yemesi pek hoş olmaz. Evet arkadaşlar, başta bahsettiğim domatesli sarımsaklı tarifime geçiyorum. İlk tarif gibi biberleri hafif yağda çevirdikten sonra e, kabuğu soyulmuş ve biraz kalınca dilimlediğim domatesleri üzerine diziyorum. Domatesler tabana değmesi için hafif böyle biberleri sağa sola ittirerek, e, yani kaydırarak diziyorum.
Bu tarif için domatesleri birazcık sert olanlardan seçmenizi öneriyorum. Domatesler çok az pişince hemen çevirelim. Aksi halde yani çok pişerse dağılır, çeviremezsiniz. Yarım dakika, maksimum bir dakika tutmanız yeterli olacaktır. Domateslerin üzerine bir çimdik tuz serpip yumurtaları güzelce diziyorum. iki veya üç diş rendelenmiş sarımsağı domateslerin üzerine her tarafına eşit gelecek şekilde serpip yumurtaların üzerine kaşar rendesi ilave ediyorum. Kısık ateşte kaşar eriyene kadar tutup ocaktan hemen alalım. Sıcak sıcak soframızda yerini alsın. Evet sevgili izleyenler, domatesli sarımsaklı yumurtamızın da görünüşü diğeri gibi muhteşem. E, tadı da öyle. Damak tadınıza göre tuz, karabiber, pul biber ve kekik ekip afiyetle yiyebilirsiniz. Umarım sizler de kahvaltı sofralarınıza bu güzel tarifi yapar, dener ve beğenirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Konu hakkında soru, görüş, beğeni ve önerilerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.